Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün önümüzde notlarda neler var? Küresel piyasaların gözü bugün Amerika'dan gelecek üretici fiyat endeksinde. Çin'de enflasyon rakamları açıklandı. Tabii Çin'in bir de şimdi açılması söz konusu, tam bir kapanmadan bahsediliyordu. Bu emtia fiyatlarını nasıl değiştirir, değiştirir mi? Bu sorular var. Diğer taraftan hem IMF'den hem Dünya Bankası'ndan hem OECD ve Dünya Ticaret Örgütü'nden küresele dair önemli endişeler var, önemli paylaşımlar var. İçeriye de baktığımızda Merkez Bankası'ndan bankalara yeniden bir uyarı geldi. Mayıs'tan beri yapılıyordu uyarı. Bu seferki daha sert. Bir de iyi bir haber var. Benzine bu geceden itibaren geçerli olmak üzere bir indirim daha geldi. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Aşağı yukarı Aralık'ın ilk 10 gününü de bitirdik. Son 20 günü. Bunun zaten son 10 gününü sayma. Batı Noel tatiline falan girer.
Evet.
İşler durur. Ondan sonra ocağın ilk haftasına kadar böyle sakin bir dönem yaşanır.
Evet, ocağın 5'ine kadar öyle oluyor. Doğru söylüyorsunuz. Peki küreselde önemli gelişmeler var. Çin'i, Amerika'yı ayrıca konuşacağız ama hem IMF hem Dünya Bankası, OECD ve Dünya Ticaret Örgütü'nden küreseli ilgilendiren, küreseli ilgilendirdiği için bizi de direkt olarak ilgilendiren bir endişe paylaşımı var. Küresel ekonomik görünümdeki kötüleşmeye ilişkin endişelerini paylaştılar. Bütün bu bahsettiğimiz yerler. Ne diyeceksiniz? Gerçekten alarm zilleri mi çalıyor tüm küresel için ve tabii ki de bizim için?
Elbette alarm zilleri çalıyor. Bunu biraz böyle benzetimle anlatırsak hani böyle belgesellerde görürsünüz, Afrika'da savan vardır, yağmur mevsiminde yemyeşildir, her yer göllerle dolar falan filan. Sonra yağmurlar kesilir, sıcak başlar, göller küçülür, küçülür, küçülür. Sadece en derin ve en büyük göller, onun etrafındaki sulak alanlar yeşil kalır, diğerleri hep sararır, kurur. Şimdi büyük ekonomiler, derin ekonomiler, işte daha güçlü ekonomiler benzer ekonomik durgunluk ortamlarında ayakta kalır. Küçük, imkanları kısıtlı ve kırılgan ekonomilerse yok olur. Çok büyük acı çeker, kurur. Dolayısıyla orada kalan balıklar da güneşin altında kalır ve ölür. Yani aynı buna benziyor durum. Dolar, euro muslukları kısıldı. Niye? Enflasyonla mücadele ediyorlar. Dolayısıyla o dolar yağmurundan, euro yağmurundan artık mahrumuz. Bol ve ucuz para dönemi bitti. Şimdi para kıt, faizi yüksek. Bizim gibi yüksek miktarda döviz borçlusu olan, ithalatını sürdürebilmek için, borçlarını ödeyebilmek için durmadan sağdan soldan döviz bulması gereken ülkeler, yani döviz kazanamayan ülkeler de bu noktada en kırılgan ülkeler.
Evet.
Üstüne üstlük bir de bu Furyaya biz rezervlerimiz eksideyken yakalandık. Yani bütün koşullar çok olumsuz. Bu alarm zilleri çalıyor. Çalacağını biz daha evvelden söylemiştik. Niye söyledik? Çünkü ekonomi belli. Yani eğer enflasyonu dizginleyeceksiniz, bunun bir durgunluğa veya en azından böyle küçülmediyse bile bir sakinleşmeye yol açacağı, bunun da kırılgan ekonomileri çok olumsuz etkileyeceği bellidir. Yani bu ekonominin kuralı, burada bir mucize olmaz.
Hı hı.
Türkiye'de ne yazık ki dünyadaki en kırılgan 3-5 ülkeden biri.
Evet, evet maalesef öyle. Peki baktığımızda işte dediğim gibi bugün Amerika'dan gelecek üretici fiyat endeksi önemli. Çin'de tüketici enflasyonu yükselirken üretici enflasyonu gerilemiş görünüyor. İşte Almanya'ya baktığımızda şirket iflasları yılın en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Bir de Çin işte tam kapanmaya gitmişti. Şimdi Çin açılırsa bunun emtia fiyatlarına da bir etkisi olacağı konuşuluyor. Size göre emtia fiyatları Çin gerçekten açılırsa ne olur? Nereye doğru gider? Neler söylersiniz bu konuda da?
Şimdi emtia fiyatları Çin açıldığı zaman, yani Çin'den talep geldiği zaman emtia fiyatları düşecektir.
Hı hı.
Ama emtia fiyatları yükselecektir.
Yükselecek.
Bu bilinen bir şey. Yani emtia fiyatlarındaki görünen, petrol dahil emtiadaki görülen bu geri çekilmenin asli sebebi dünya bir durgunluğa gidiyor. Çin'de zaten bir durgunluk var. Bu durgunluk aşılmazsa biz bu petrolü ne yaparız diye fiyatlayamıyorlar. Aynı şey demir içinde var, bakır içinde var, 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 var. Şimdi aslında emtia fiyatları ile ilgili birkaç unsur var.
Hı hı.
Bir, pandeminin yarattığı dalgalanma. İşte şu anda dünyanın genelinde bu dalgalanma aşılmış olsa bile Çin'de sürüyor. Yani bir arz sıkıntısı vardı.
Evet.
Ama buna bir de Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla başlayan savaş eklendi. Yani hem Ukrayna hem Rusya dünyanın en büyük emtia tedarikçilerinden. Hem gıdada hem enerjide, birçok başka şeyde. Madenlerde, işte kerestede, onda bunda bir sürü şeyde bu iki ülke. Yani Rusya dediğiniz neredeyse dünyadaki yaşanabilir toprakların 1/5'ine falan sahip. Yani o kadar büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz. Dolayısıyla birçok doğal kaynak da orada. Orada bir sıkıntı var.
Murat Bey, dün Putin nükleer savaş açıklaması yaptıktan sonra gerçekten özellikle altında iştah azalmış gibi görünüyor. Bir anda altının onsunda ciddi bir düşüş yaşandı yani adamın bir açıklamasıyla.
Tabii yani mesela ciddi bir altın üreticisi.
Evet.
İşte Rusya çok büyük bir ham madde üreticisi ve ihracatçısı. Ukrayna da öyle. Şimdi ikisi perte çıkmış vaziyette. Biri savaş sebebiyle üretemiyor. Diğeri de ambargolar sebebiyle üretse bile ihraç edemiyor veya kısıtlı ihraç edebiliyor.
Hı hı.
Şimdi bu bir faktör. Bu arada bugünlerde unuttuğumuz ticaret savaşları var. Yani Amerika ile Çin arasında gündeme gelen, Çin'in işte Amerika'ya Çin'i bir tehdit olarak görmesiyle başlayan, Trump döneminde başlayan bir ticaret savaşları var. Bunun etkisi var. Son olarak da iklim krizi, iklim değişikliğinden doğan bir takım doğal koşulların değişmesinden kaynaklanan bir kriz var. Şimdi hepsi bir araya gelince kusursuz bir fırtına oluyor.
Hı hı.
Neyin nereye gideceğini, ne şekilde evrileceğini öngöremiyorsunuz. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı ne olacak? Bilmiyoruz.
Evet.
Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşı ne olacak? Bilmiyoruz. Pandemi nasıl gelişecek? Pandemiye karşı tedbirler ne yönde şey yapacak? Bilmiyoruz. İklim değişikliğinin olduğunu biliyoruz. Ne hızlı olacağını ve sonuçlarını tam bilemiyoruz. Dolayısıyla bu tip bir ortamda öngörüde bulunmak çok kolay değil Ebru. Ama bütün bunlar bir araya geldiği zaman emtiada çok ciddi dalgalanmalara yol açıyor. Hatırlarsan bizim herhalde ilk programlarımızda bu pandemi falan da yeni başlamıştı. Ben o zaman hükümete bir çağrı yapmıştım. Arkadaş, sınırları kapatın, gıda ihracatını yasaklayın.
Hı hı.
Gıda ile ilgili ithal edebildiğiniz her şeyi ithal edin ve stoklayın. Yani fırtına geliyor demiştim.
Evet.
Yapmadılar. Sonuç bugün ortada %100'ün üzerinde bir gıda enflasyonu. Açlık başka bir şeye benzemez. Yani şimdi açlık sorununu çözmek için çok zamanın yoktur.
Kesinlikle.
Bu ölümcül bir sorundur. Efendim otomobil sorununu çözersin. Ne yaparsın? 5 yılda aynı arabaları kullanırsın. Yani dünyanın bir acil otomobil ihtiyacı yok. İşte hiçbirimizin acil bir kıyafet ihtiyacı yok. Değil mi?
Evet ama gıda öyle değil, çok doğru söylüyorsun.
Yani ama gıda öyle değil. Yani gıda işte eksik alırsan biyolojik sıkıntılara sebep oluyor. Sağlığın bozuluyor vesaire, onun başka şeyleri var. Alamazsan ölüyorsun. Dolayısıyla ortadaki durum gerçekten de bu emtiadaki durum çok tehlikeli. Başta gıda olmak üzere bütün dünyada yöneticilerin kavgayı dövüşü bırakıp aklı selimle öncelikle dünyadaki gıda krizini çözmeye odaklanmaları lazım. Bunun bedelini bak Ebru, önce en yoksul ülkeler öder. Yani bu işlerde hiç dahil olmayan o Afrika'daki garip yoksul ülkeler var ya, onlar öder. Onların çocukları ölür, onların çocukları aç kalır öncelikle. Ama bu dalga dalga dünyaya yayılabilir. Yani insanlığın böyle kadim düşmanları vardır işte kuraklık, kıtlık, salgın gibi. Bu dönemde hepsiyle birden yüzleşiyoruz.
Peki, başta da söyledim, bir de Merkez Bankası'nın bankalara uyarısı vardı. İşte konuşmuştuk zaten Mayıs'ta böyle önce bir şifayen sözlü olarak bir uyarıda bulunmuşlardı. Daha sonra yazılı açıklama gelmişti Ekim sonunda. Şimdi bir açıklama daha geldi yine yazılı. Saat 10 ile 16 saatleri arasında çekmesini istemişlerdi. Yaptığımız çalışmalarda bankaların piyasa açılır açılmaz bireysel veya kurumsal müşteri talebi olmaksızın tamamen kendi gün içi pozisyonlarını ayarlama güdüsüyle yoğun bir şekilde döviz alım işlemleri gerçekleştirdiği tespit edilmiştir diyor. İşte bunun da yaptırımı olacaktır. Aksiyon veya aksiyonların bu konuda alınacağı söyleniyor.
Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamada. Yani şimdi ne anlama geliyor? Bankalar da mı artık tehdit edilir hale geldi?
Yani sermaye kontrolleri dediğimiz şeyler bunlar. Döviz yok. Sana ne ya? Serbest piyasa ekonomisinde adam banka açılır açılmaz istediği dövizi alır. Gün için pozisyonunu ona göre ayarlar. İstediği dövizi satar. Yani eğer serbest piyasa ekonomisi varsa.
Bu normalde olmuş, ya olması gereken bir şey değil mi?
Tabii. Yani sen saçma sapan hayali işler yüzünden rezervleri sıfırlayacaksın. Rezervler olmayınca bankaları kısıtlayacaksın. Yani tam işte Nasrettin Hoca'nın türbesi misali her yana açık, kapıya kilit asmışsın. Bir faydası da olmaz. Sadece piyasaları huzursuz eder. Yani piyasalar huzursuz olursa olmayacak işler olur. Yani gene doğadan örnek vereyim. Böyle savanda görürsünüz belgesellerde geyikler, zebralar, antiloplar böyle sakin sakin otluyorlardır. Bir çıtırtı olur. Bir anda o sakinlik zincirden boşanmış bir sürü hareketine dönüşür. Yani piyasalar zaten çok gergin bir çıtırtıyı bekliyor. Ondan sonra kimse önünü alamaz. Yani sürü koşmaya başladı mı sakinleştirmek, durdurmak mümkün değildir. Onun için bu tip işler sakıncalı işler. Ama şimdi bir şey yapmışlar, bir aksiyon almışlar. Ok yaydan çıkmış. Rezervleri eksiye düşürmüşler. Yapacak bir şeyleri yok. Yani bir saçmalığı başka saçmalıklarla telafi etmeye çalışıyor. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil. Daha hangi saçma boyutlara varacağını bilmiyoruz.
Evet.
Ama bildiğimiz şey şu: yeterli güven sağlanmadan bu sorunlar çözülemez.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Haftanın son iş günüydü dedik. Önümüzdeki hafta gerçekten yoğun bir hafta olacak. Bakalım onu da yaşayıp göreceğiz. Dışarıdan nasıl rakamlar gelecek? Fed'in faiz kararı var. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Hepsini yaşayacağız. Değerlendirmek için biz burada olacağız. İzleyicilerimiz de gelirse bizi mutlu ediyorlar. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.